Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismillahi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Değerli müminler, Riyadus Salihin adlı hadis dersimizin bugün de konusu olan hadisleri işlemeye çalışacağız. Bölümümüz murakabe bölümü, yani insanın kendi nefsini kontrol etmesi manasına gelen murakabe bölümü. altmış birinci hadise geldik. Geçen hafta uzun Cibril hadisini anlatmış idik. Cibril hadisinde Cibril gelme, gelerek Peygamberimize imanın ne olduğunu, İslam'ın ne olduğunu, ihsanın ne olduğunu sormuş idi. Peygamberimiz de bu sorulara cevap vermiş idi. Bu diyaloğun hikmetinin de dini öğretmek olduğu ifade edilmiş idi değerli müminler. Bu sonraki hadisimiz ise altmış birinci hadis, Ebu Zer Cündüb bin Cünade'den rivayet ediliyor. An Ebi Zerrin Cündüb ibn Cünadete ve Ebi Abdurrahman Muaz ibn Cebel radıyallahu anhuma. Ebu Zer Cündüb bin Cünade ve Ebu Abdurrahman Muaz, Muaz bin Cebel rahimahullah. Onlardan rivayet edildiğine göre onların Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiklerine göre, göre An Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme kâle ittakillâhe haythumâ kunt. Nerede olursan ol. Hangi zaman diliminde olursan ol.
Hangi vakitte olursan ol, hangi iş üzerine olursan ol, istersen sevinç esnasında ol, istersen üzüntü esnasında ol, istersen eğlence esnasında ol, istersen iş esnasında ol, nerede olursan ol, Allah'tan korkarak hareket et. Yaptığın işlerde Allah'ı razı etmeye çalış. Yapacağın işin Allah tarafından makbul bir iş olarak görülüp görülmediğini kontrol et, ona göre o işi yap veya terk et. Nerede olursan ol, Allah'tan kork. Nerede olursan ol, takvalı ol. Nerede olursan ol, hangi vakit içerisinde, hangi zaman dilimi içerisinde olursan ol, Allah'tan hakkıyla kork, ondan sakın, onu razı etmeye çalış, onun gazabını hak edecek işler yapma. Onun gazabını sana çevirecek olan her türlü fiilden, her türlü eylemden, her türlü düşünceden uzak ol. Nerede olursan ol, Allah'tan. Evet. Bu hadiste, hadisin devamı da var. Devamını da bitelim, ondan sonra genel bir değerlendirme yapalım inşallah Teala. İttakillâhe haythumâ kunte ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha. Her ne zaman seyyi'e yani kötü bir fiil yaptıysan ardından iyi bir fiil yaparak onun izini silmeye çalış. Onu dengelesin. O kötü, kötülüğün, günahın eserini yok etsin. Ben şimdi hata ettim. Derhal iyilik yapmalıyım diyeceksin. Neden? Çünkü dengelesin. Allah'ın hoşuna gitmeyen bir iş yaptığın zaman tekrar onun rızasını kazanmak için ne yapmak lazım? Onun hoşuna gidecek işler yapmak lazım. Eski işe de şöyle bir ters bakmak lazım. Hata ettik, yanlış ettik, olmamalıydı, nasıl da ayağım kaydı, anlayamadan da oldu. Ya Rabbi beni affet, Ya Rabbi bu günahıma kefaret olsun diye şimdi iyi bir iş yapacağım diye yola koyulmalısın.
Mesela sadaka verebilirsin. Mesela yanlış bir iş yaptın, ardından koş, tövbe ederek koş, sadaka ver, iyilik yap, ibadete koyul, Kur'an'a sığın, Kur'an oku, Kur'an'la amel etmeye çalış, ee, hasta ziyareti yap, kabir ziyareti yap, kabir ziyaretinde ölümü hatırla, sıla-i rahim yap, iyilik yap, Allah yoluna davet et, İnsanlara yanlışlarını anlat, doğruları onlara anlat. Bu şekilde yanlışın akabinde bir iyilik yap ki Allah seni affetsin. O yanlışın senin için artık bir günah, bir leke, bir iz, bir ikap, bir ceza unsuru olarak, sebebi olarak kalmasın, yok olsun. Günahları silmek için bu gereklidir. Etbi'u seyyi'ete el hasenete. Seyyi'e olduğu zaman, bir günah olduğu zaman derhal iyilik yap ki o günahın izini, lekesini yok etsin. Temhuha, yani onu siler, atar diyor o yaptığın iyilik, o kötülüğün izini. وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقٍ حَسَنٍ. İnsanlara iyi bir ahlak ile davran. İnsanlara güzel konuş. İnsanlara ahlaklı konuş. İnsanlara sert konuşma. İnsanları kırma. Yani kırılması gereken yer de vardır tabii de. Sert olunması gereken yer de vardır. Her zaman mıymıntılık olmaz. Allah'ın Resulü en güzel ahlak üzerineydi. وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler için Allah'ın Resulü'nde çok güzel bir örneklik vardır. Örnek bir şahsiyet, örnek bir karakter, örnek bir insaniyet, örnek bir ahlaki davranış, ahlaki yaşam, imani yaşam vardır. Allah'ın razı olacağı yaşam peygamberin şahsında muşahhas, görünür hale gelmiştir. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlara karşı sert sözlü, galiz, sert kalpli değildi asla. Daima yumuşak sözlü, daima onları ürkütmeyecek şekilde konuşur. Onları sevdiğini onlara ima eder. Onlar için hayır dilediğini onlara anlatır, ima eder. Onlara yapmış olduğu bu davette dünyalık herhangi bir menfaat peşinde olmadığını onlara iyice benimsetir, anlatır, anlaştırır, gösterir. Ve ondan sonra der ki ben sizin için iyilik istiyorum. Sizin iyiliğinizi istediğim için bu kadar gayret sarf ediyorum. Yumuşak kalpli oluyorum, alçak gönüllü oluyorum. Sizi birden terk etmiyorum. Anlatıyorum. Kovsanız da anlatıyorum. Dövseniz de anlatıyorum. Kırsanız da anlatıyorum. Bana her türlü işkenceyi reva görseniz de size aynısını reva görmüyorum, anlatıyorum. Bana sert olsanız da size karşı sert olmuyorum. Beni taşlasanız da size asla taş atmıyorum. Benim için her türlü kötü temennilerde bulunmuş olsanız da ben sizin için iyilikten başka bir şey temenni etmiyorum. Siz kin ve nefret duyarsanız bile ben size karşı kin ve nefret duymam. Benim için Allah, Allah ile, Allah rızası için bu daveti omuzlandım, bu sorumluluğu aldım ve bunu en güzel şekilde vurmadan, kırmadan, dökmeden, galiz olmadan, sert olmadan, etraftan insanları savuşturmadan anlatmakla mükellefim demiştir ve bu davranışını en güzel şekilde sergilemiştir. Ancak Allah'ın sınırları aşıldığı yerde Peygamberimiz yumuşak olmamıştır, söyleyeyim. Allah'ın sınırları aşılıyorsa bir yerde, orada Peygamberimiz yumuşak olmamıştır. Hep buraya kadar anlatıyoruz, buradan ötesini anlatmıyoruz biz size. Yanlış anlıyorsunuz İslam'ı. Hep buraya kadar anlatıyoruz. Sevdir, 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 yumuşak ol, güzel ol. Ne olursa olsun, alttan al. Buraya kadar güzel ama buradan sonrası da var. Buradan sonrası da var. Bunu anlatmıyoruz. Nedir o? Allah'ın sınırları çiğnendiğinde Allah'ın Resulü gazaba gelmiştir. E ama güçlüyse, zayıf durumdaysa değil. Örneğin Kabe'nin etrafında üç yüz altmış beş tane put vardı. İnsanlar bu putlara tapıyorlar. Hem Allah'a tapıyorlar hem putlara, putlara tapıyorlar. Bu putları Allah ile kendi aralarında bir aracı görüyorlardı.
Kendilerine verilen nimetlerin putlar vesilesiyle olduğunu düşünüyorlardı. Dolayısıyla bir nimet isteyeceklerse Allah'tan bu putları vesile görüyorlardı. Yani, yani diyorlardı ki ey Rabbim bize yağmur ver diyecekler. Diyorlar bunu, Allah'tan yağmur istiyorlardı. Doğru, Allah'tan istiyorlardı yağmuru. Günümüzde bazıları Allah'tan da istemiyor. O kadar aşırı gitmiş yani küfürde. Allah'tan istemiyor. Direkt insandan isteyenler var, cahil. Mekke müşriklerinden daha cahil insanlar var günümüzde. Mekke müşrikleri Allah'tan istiyor. Ancak ne yapıyorlar? Putları vesile görüyorlar. Yani diyorlar ki ey Lat, ey Uzza, bize yağmur lazım. Bize Allah katında şefaatçi olun. Yağmur yağsın. Bize yardımcı olun. Bizim bu yalvarışımızı Allah'a iletin. Bunu, bunu yapıyorlardı. Günümüzde de bunu yapanlar var. Mekke müşriklerinin müşrik olmasının sebebi buydu. Çünkü değerli müminler Allah'ı kabul ediyorlar. Çünkü onlar Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'in torunlarıdır. Onlar kafir doğup kafir gelip kafir yaşayan insanlar değil yani. Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'in torunları, Hazreti İbrahim'in torunları onlar. Tevhid inancını orada yıllar boyu, onlarca yıllar boyu yaşamış insanların torunları onlar. Ancak ne yapmışlar? Tevhid inancının yanı sıra şirki bir takım inançlar, inançlara düşmüşler. Bu şekilde Allah onlara müşrik demiştir. Peygamberimiz de müşrik demiştir. Şimdi konumuza gelelim. Peygamberimiz Kabe'nin etrafında tavaf ediyor. Tabi İslam'ın gelişinin ilk on üç yılı böyle sabırla geçti. Bir şey yapamıyor, putlara dokunamıyor, putları yıkamıyor. Putlara bir şey demiyor, diyemiyor. Kabe'yi tavaf ediyor. Kabe'nin duvarının dibinde namaz kılıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama putları yıkamıyor, putlara bir şey diyemiyor. Neden? E çünkü ne desin? Zayıf durumda. Kaç kişi iman etmiş? O putları bir tanesine dokunsan seni yerle bir ederler. Yok ederler. Dokunamazsın. Dolayısıyla sabretmiş. Ancak ne zaman ki Müslümanlar Medine'ye hicret etmişler, orada İslam devletini kurmuşlar, güçlenmişler. Güçlü olduğu zaman da gerekli yerde Peygamberimiz gazaba gelmiştir. Örneğin Evs ve Hazreç kabileleri var. Ee, Beni Kurayza var. Beni Kurayza. Beni Kurayza Yahudi kabilesi. Medine'de, Medine'nin az kenarında yaşayan bir kabile. Yahudi kabilesi. Bir Müslüman kadın bir çarşıda, Yahudi çarşısında alışveriş yapar iken örtünmüş baştan aşağı, baştan aşağı örtülmüş, her tarafı örtülü. Diyorlar ki şuna bak ya nasıl da örtülmüş. Yahudiler. Tabi.